Evet. Mümtaz Reis. beş tane direkten döndü. Penaltılar verilmedi. Tansiyonu çıktı.
Kaçıyorum.
Abo. Abo. Abo.
Penaltılar.
Evet aslan evlatlarım, canım kardeşlerim.
Babacım otursun bir dakika, hayır otursun öyle dur.
Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir maça çıkıyoruz. Gol show bekliyorum bugün. Gol show. En az üç dört Şumudica.
Evet arkadaşlar, bugün yine efsane bir kadro. Süleyman kardeşim geldi.
Hoş geldiniz.
Ceyhun abi bizimle.
Ben şimdi soruyorum. Şumudica kaç kişiyle defans yapıyor? Bir bakın bakalım oraya.
Üçlü.
Sen de
Hangisi üçlü?
Vallahi billahi.
Beşli, beşli.
Ne beşli?
Beş, beş.
Üçlü. Beşli.
Beş defans.
Beşli.
Ama ben Antep şimdiye kadar bu, bu ligde beş kişiyle defansı hangi takıma karşı yaptı?
Ya bize de yattılar Mümtaz amca, ağlama, daha dakika bir gol bir bize de yattı bu adamlar ya.
<laughs> Bu arada üç, üçlü defans da çıktı Gaziantep maçı.
Allah Allah.
beş
üç beş iki oynadılar.
Amaç ne? Amaç burada Galatasaray puan kaybetsin işte.
Evet, dava başka.
Ama kırmızı Ceyhun abi ne diyorsun? Maç ne olur? Abi Galatasaray
Ya üç beş iki çıkmış da geriye çekmiş işte. Yine mantık olarak aynı boka denk geliyor.
her zamanki büyüklüğünü gösterecek burada.
Biz çakar gideriz ya, yürü hadi.
Vallahi biz herkes yoluna baksın, biz buna üç sıfır alır gideriz.
Hadi. Çakar gideriz. Koydu, koydu, koydu.
Hadi be arkadaşlar ya.
Geliyor, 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 geliyor.
Vallahi geliyorum bak. üç bir Galatasaray alır. Sen ne diyorsun?
<laughs> Güldürme beni ya.
Ceyhun abi sen ne diyorsun?
Hemen geliyorum.
Kartal kuşu,
üç sıfır diyorum ben.
Videoyu durdurmayacağım.
kartal kuşu avlu yaptı. Şimdi kanarya kuşunda sıra, avlu atma sırası.
Bu arada arkadaşlar genelde videonun sonunda söylüyorum, ortasında söyleyeyim. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Rica ediyoruz.
Bana da yorumlarda o şişman sussun diyorsunuz. Ayıp oluyor bakın bazen sinir ayıp oluyor.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Ayıp oluyor.
Yorumlara yazın. Bu ekiple böyle dörtlü efsane bir yemek videosu yapılır.
Hesap kimde yapalım? Ev yemeğine.
Bak, bak sen, Süleyman babam, Tuna Tavus tek, siz üçünüz. Geliyor bak dur.
Hadi aslanlarıma bak geliyorlar be. Hadi oğlum be, çatır çatır çatır.
Bak adamda kaç kişi defans var Cengiz Han? dört, sekiz, dokuz kişi orada içeride.
Ses gelsin ses.
dokuz kişi.
Siz kana, şeye, Antep'e koyacaksınız, Kanarya'dan ses gelecek. <laughs>
Ya oha oha! Ne alaka ya şimdi durduk yere ya?
Şöyle beraber bir var ya bal gibi olur.
Tabii tabii.
Ağzımızı açmadık, şurada maç izliyoruz ya Mümtaz amca, ayıptır ya.
Tabii hayal kur ya, hayal kur, dua et.
Yemin ederim.
Ba
Ama aça yazdı. Tam açıyordun ağzını.
Tabii dua edin, hayal kurun Allah'ın kuşları. Kendinize güvenin, el aleme değil.
Yürü be! Adana'ya!
Bak Antepli Antepli benim utanmaz adam yazdı bak.
Antep geldi.
Geldi!
Tehlikeli.
Ha geldi babayı geldi.
Atarsa gol.
Ha geldi geldi bak.
Atarsa gol geçti.
Ha geldi gitti, öldü o, öldü.
Bitti bitti o top bitti bitti.
Öldü. Sanchez'i nereye geçiyor be? Ha?
Saçına bak ya örümcek.
Sanchez'i nereye geçiyor?
Bitti düştü.
Yürü lan bitti, yürü.
Gol var gol!
Hadi yürü.
Devam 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 hadi.
Yürü.
Devam oğlum.
Allah'ın kuşları sizi.
Be!
Yürü yürü yürü.
Geldi.
Koydu koydu koydu.
Yok o yok yok.
Penaltı.
Yok.
Penaltı. Yüzde yüz penaltı.
Penaltı var, penaltı var.
Korner.
Ya penaltı be! Penaltı! Hadi yürü!
Abi ne penaltısı ya?
Ya!
Aa penaltı penaltı.
Penaltı ya, penaltı bekle.
Penaltı! Hadi yallah!
Vardan penaltı gelecek şimdi bak.
Var falan değil.
Tertemiz pozisyon.
Yemin ederim hiçbir şey yok. Ya bu da yalan ya.
Penaltı ya!
Uzaktan penaltı gözüküyordu bu arada.
Penaltı bitmiş ya!
Bak şimdi bak.
Arda kardeşler sen!
Tertemiz.
Oo!
Arda kardeşler!
Oo nasıl atıyor kendisini?
Ya siktir bak yürü! Şimdi Arda kardeşler sen nerede öğrendin bu futbolu ya? Direkt çalacağım penaltıyı direkt!
Oo nasıl atıyor kendisini? Bak bak bak.
Gerizekalı biçmiş herifi.
Bak nasıl atıyor.
Ayağını biçmiş adamın. Salaklar.
Abi haram ya, haram vallahi haram ya.
Abi abi bak şimdi bekleyecekler.
Baba baba bırak. Penaltı penaltı.
Tartışmasız.
He?
Bence yok.
Ya Ceyhun abi.
Yok
Yok mu?
Bak.
Ben Ceyhun abiye katılmıyorum.
Ya öyle bir şey yok.
Ben ben veririm ona penaltı.
Penaltı kardeşim ya.
Ben veririm ona.
Galiba
Vermezler abi, Galatasaray'a
Bu arada
diye bir şey yok.
vermezler.
sert gözüküyor buradan ama öyle bir şey yok kanka, pozisyon yok.
Ben ben veririm ona.
Kanka ne penaltısı, dalga mı geçiyorsunuz ya?
Kamerayı da niye oradan göstermiyor ya? Şunu göster bir.
Ya gösterir mi penaltı?
Lan adamı devirdin ayakları bile.
Hayır kamerayı göstermiyor.
Ya yüzde yüz penaltı ya.
Kamerayı döndürüyor şöyle ya.
Ya yüzde yüz penaltı bir daha göstermedi. Bitti yüzde. Yüzde yüz penaltı ya.
Aha.
Yürü lan! Yürü lan!
Markovic Fenerbahçeli, eski Fenerbahçeli Muslera.
Allah!
Ne var
Ulan Markovic, ulan Markovic.
ne oluyor be manyaklar, ne oluyor?
Allah! Ben şu tatlımı
Yok.
Ulan Markovic.
alabilir miyim?
Galatasaray'ın gol atmasını bekliyorum.
Gol bekliyor Ceyhun abi.
Evet.
Golden sonra coşacağım diyor.
Antep attı.
Coşacağım diyor.
Golden sonra coşuyor.
Golden sonra coşacağım diyor.
Golden sonra coşuyor.
Antep'in hamamı.
Antep'in hamamları dip dibedir damları. Hoş görme annesini dip dibedir damları.
Mehmet abi yazsana.
Hele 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 Antepli gel yanıma gir nazlım.
Antep baklava.
Ya oğlum bak şimdi
Hemen kendini balkona atıyor ya hemen.
kırarım tele telefonunu falan. Şimdi ha şimdi patlatırım telefonun kırılır görürsün ananınkini o zaman.
Çifte telli çalıyor.
Vallahi görünmüş bir şey değil ya.
Oha lan burada ne oldu?
Bak ne yapıyor bak indirdi indirdi.
Burada penaltı var.
Icardi'ye bak, Icardi'yi indirdi Icardi.
Bu penaltı ya.
Yemin ederim.
Yes be yes, abone geldi işte bu be.
Oley be.
Mert Usta eyvallah kral, abone olduğun için sağ olasın. Hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ederim. Seninle birlikte sayımız orada altmış bir mi yazıyor?
Evet.
Yanlış.
Düştü galiba.
Yanlış çünkü senin yetmiş beş abonen vardı.
Benim şu an seksen abonem var oğlum. Ay pardon, yetmiş bir abonem var. Allah söyletti hadi inşallah ya. seksen abonem o. Beyler bugün dokuz abone gelsin, seksen abone olalım bugün hadi ya. O zaman dur ben o hedefi kaldırıyorum. Yarın düzeltip tekrar açarız.
Dün yetmiş altıydı diyorlar işte abi.
yetmiş, yetmiş bir abonemiz var şu an, yetmiş bir. Eyvallah.
Icardi'yi indirdi.
Penaltı penaltı.
Icardi'yi indirdi.
Yakala chat,
Ya
Yakala çek.
yakala chat, yakala chat, yakala chat, ya,
onu tartışayım da bu yüzde yüz penaltı yemin ederim.
Ee, bana bak hakemler, vardakiler.
yakala chat, yakala chat,
Şimdi vallahi bak ağzımdan küfür çıkacak size ha.
yakala chat.
Adamın işte bak.
Artık ben bak tutuyorum kendimi kaç haftadır ha. Artık küfür edeceğim yani size.
Burak yalan söyleme amına kodum.
Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir futbol yok ya.
Milleti kandırma lan.
Sıçtınız futbolun ağzına be. Ne utanmaz adamsınız siz be.
Ya ne oldu, adamlar gol attı ya.
Yiyemezsiniz ulan Galatasaray'ı siz. Kimsiniz Ulan bu camianın altında kalırsınız bak.
Ya ne oldu ya?
Basıyor basıyor.
Yükle, yüklenerek çıkmış.
Ne oldu abi?
Basıyor. Penaltı bu zaten.
Derdiniz ne? Fener'i böyle mi şampiyon yapacaksınız? Yapamayacaksınız.
Icardi'nin pozisyonu mu diyor? İsmail sence penaltı mı?
Hı hı. Şu, e, kornerden olan pozisyon mu?
Evet, kornerden olan şey penaltı mı?
Penaltı abi. Penaltı, orantısız güç kullanıp üstüne çıkıp
Siktir git amına kodum salağa.
Kanka ne
kafa vuruşuna çıkıyor.
Siktir git.
alaka?
Ya siktir git abi, herkes
Ağlama.
Ahlaksız
Ya
penaltı diyor, bir sen
herifler.
siktir.
demiyorsun amına koyayım.
Değil amına koyayım, penaltı değil.
Abi orantısız güç kullanıyor, adamın üstüne çıkıyor ya.
Kanka orantısız güç ne?
Abicim orantısız güç nasıl o kullanıyor?
Joplan vuruyor amına koyayım.
Icardi savaşmıyor bile amına koyayım ya.
Abi ellerini
Icardi tamam o
Lan kafa topuna
omzuna basarak çıkıyor
zaman
abi kafa topuna
ya.
o zaman tamam.
çıkamıyor ki. Kafa topuna çıkamıyor ki.
O zaman tamam tamam İsmail.
Kalkmasını engelliyor.
Tamam tamam İsmail, bundan sonra şöyle kalsın Dzeko. Böyle kalsın Dzeko. Ondan sonra üstünden biraz daha şöyle atsın kendini, penaltı alalım. Nasıl? İyi mi böyle?
Abi tamam, bu bugüne kadar bir sürü hakemler boşu boşuna hakemlik yapmış.
He?
Bu pozisyona penaltı diyor.
Evet. Evet. Hoca a hakem vermedi.
Sen burada oturmuşsun boomer boomer penaltı değil diyorsun.
Hakem vermedi. Haklı, helal olsun hakeme. Vermedi penaltıyı. Haklı hakem.
Tamamdır tamam. Tamam geç, bir tane daha var.
Haklı hakem.
Geç, bir tane daha var.
Ahlaksız herifler.
Biz bunu kabul ediyoruz.
Bir tane daha var bir de.
Galatasaray Fenerbahçe yapılacak.
Sıçarım lan böyle futbola ben.
İsmail'ime bir penaltı yazık.
Galatasaray Fenerbahçe son maç yapsın. Şampiyonluk maçı değil. Ligi bitirin ondan sonra.
Ya var çalışmıyor Galatasaray'a ya. Emir almışlar, talimat almışlar Ankara'dan.
Değil abi, bence değil.
Galatasaray'a var çalıştırmıyor. Sarı şuraya bak neler yapıyorlar ya.
Ama şey penaltı. Ee, o eline çarpan pozisyon penaltı.
O da penaltı değil mesela abi.
Siktir git, nereye değil amına koyayım.
Değil abi, adam yere düşecek ya.
Sen de
Yere düşecek ya.
düşmesin.
Tam nasıl düşmesin abi? Asıl o penaltı değil harbiden.
Be, o, o zaman ikisi de değil.
Tüh Allah kahretmesin sizi be.
Tam bir tane daha var onun.
Ya kaç tane var amına koyacağım şimdi ha.
Tamam abi izle.
Allah Allah.
Gaziantep sert oynuyor. Gerek yok gerek.
Ya Okan ne yapsın ya?
Kafa hayır, kafa vuruşları yerde.
Ben, ben Okan'ı, ya ben Okan'ı eleştiriyordum. En fazla eleştiriyordum. Okan ne yapsın ya?
Bu adam her yerde oynatıyor lan.
Okan ne yapsın? Yöneticiler uyuyor musunuz ya?
Ya sana
Adam satıyorsunuz, transfer yapmıyorsunuz.
Müslüman uyuma.
Bu nasıl şampiyonluğa gitmek ya?
sezon başından beri sana söylüyoruz Okan'lık bir şey yok diye. Sen kendin malzeme bu malzeme.
Ya vallahi bak yaparsanız yaparsınız Mayıs'ta gidersiniz. Bak açık söylüyorum.
Zaten.
Mayıs'ta zaten kongre var.
Zaten yedi
Mayıs'ta kimse tutmaz sizi orada.
Baba Okan Buruk'u şu anda eleştiriyor musun?
Hayır eleştirmiyorum Okan'ı. Ne yapsın çocuk ya?
haftaya hafta
Adam yok. Ya adam altı yedi kişi görmüyor musunuz ya?
Aa, yönetime saldırıyor.
Şey kurmuş oraya ya.
kap, kapatmış kaleyi.
Kale kurmuş yedi kişi sekiz kişi ya.
dokuz dokuz kişi var şu an orada.
Otobüs kurmuşlar Allah kaleyi.
Bu ne ya? Bu ne rezillik ya?
Aa!
Ceyhun abi atar mı atamaz mı?
Geçen gün düzgün vurursa atar diyecektim ama.
Demirbay direkten döndü.
İkinci, ikinci.
Üçüncü, üçüncü, üçüncü.
Direkten döndü. Galatasaray bugün harbiden şanssız. Şu tabloya göre bu maçın hakkı Galatasaray'ın alması. Ama genelde de bu, bu tarz maçlarda hep puan kaybı olunuyor.
Tabii canım, biz de aynı şeyi söyledik o gün.
Çok istiyorsun değil mi? Ha? Ne kadar çok istiyorsun?
Her şeyden çok. Anlayamazsınız.
Kontrata kalktı Gaziantep. Oy! Ulan helal olsun lan sana Muslera be.
Oğlum o adam nasıl boş kalmış ya?
Bu golü ben Muslera'ya yazarım.
Vallahi Muslera helal olsun ha. Vallahi kim ne derse desin Zaha beklenen performansı, bak kötü olmasa bile beklenen performansı bence vermedi.
Vermedi.
Tete hiç vermedi.
Ya bize hazır adam lazım ya.
Oynayan adam gelmedi ki hiç.
Bize hazır adam lazım, hazır.
Bir tane Sanchez verdi.
Angelino vermedi. Kerem Demirbay vermedi. Bak yapılan bak tabii tabii yani yapılan transferlerin hiçbiri sizde bence istenilen
Bakan bu gelmedi bak takıma doğru.
Bir Sanchez.
etkiyi vermedi.
Bir Sanchez.
Bir Sanchez, evet bir Sanchez.
Vallahi Zaha hepsinden iyi abi. Hepsinden iyi bak. Net söylüyorum. Zaha Zaha olmasa Galatasaray şu anda en az üç maç kaybetmişti. üç maç. Net söylüyorum bak. üç maç. Net üç maça. Net bak. Net üç maça direkt etkisi var Zaha'nın. Net üç maça. Furkan Mert sıfır bir abone olmuş. Çok teşekkür ederim dostum. Eyvallah cansın. İyi ki varsın. Sağ olasın, aramıza hoş geldin. Sağ olasın desteğin için. Net ya, net üç maç. Yakala chat.
Sanchez zaten hazır geldi.
Icardi bile şimdi normalde kiralıktı. Transfer oldu size. Transfer olunca onun bile performansı düştü. Vallahi diyorum geçen seneki Icardi bu.
Tabii geçen seneki Icardi değil tabii ki de.
Aleykümselam Grande Deniz.
Çekmese vursa var ya. Çekmese vursa.
Ya Kerem bak hep bunu yapıyor arkadaş adam ya.
Abi
Evet ilk yarı
Ama Galatasaraylıların e, bunu yapanlara söylüyorum. Tüm Galatasaraylılara söylemiyorum. E, Kerem'e haksızlık ediliyor abi. Kerem'e haksızlık ediliyor. Tamam bu maç kötü oynamıştır. Okey. Lafım yok. Ama kurtardığı maçlara sayacaksın abi. Kurtardığı maçlara sayacaksın. Haksızlık ediliyor bu çocuğa. Yani bu maçta ıslıklamak nedir ya Kerem Aktürkoğlu'nu? Ayıptır amına koyayım ya. Yani Zaha ne kadar üç maçını kurtardıysa, yani Zaha nasıl üç maçını kurtardıysa şu takımın, Kerem Aktürkoğlu da belki Zaha'dan fazla maçını kurtarmıştır yani.
Kerem gel yuvana.
Ayıptır vallahi ayıptır ya.
Galatasaray sıfır. Gaziantep bir. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Onun yerine Tete'yi ıslıklasınlar ha.
İkinci yarı başladı.
Şampiyonluğa giden Galatasaray'ın iki tane beki yok, orta sahası yok ve kanat da yok.
Onu da ıslıklamasınlar kanka, ne gerek var?
Sağ
Siz de Altay'a haksızlık yaptığınız zaman aynı mantık. Vallahi biz Altay'a haksızlık <laughs> haksızlık yapmadık.
kanat da yok. Tete mete hikaye. Yazıklar olsun size be.
Biz Altay'a haksızlık haksızlık yapmadık.
Ceyhun abi ikinci yarı umutlu musun? Ne diyorsun? Döner mi maç?
Umutluyum. Umudumu hiçbir zaman kaybetmedim.
Bir daha olsa bir daha ıslıklarım amına koyayım.
Çünkü takımıma güveniyorum. Bu maç buradan döner arkadaşlar. Siz merak etmeyin.
Kim döndürür? Kim döndürür?
Barış Alper ve Zaha olacak.
Galatasaray yemin ediyorum ablukaya aldı Gaziantep'i. Ablukaya aldılar, ablukaya.
Yo, atacak bir tane Galatasaray.
Dayan.
Tamam abi, Altay'ı Galatasaray alsın. Muslera zaten bir iki sene emekli olacak. Biz de Kerem Aktürkoğlu'nu alalım. Okey misiniz? Okey misiniz? Okey miyiz abi bu olaya? Hayır. <laughs> Almayayım, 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 almayayım.
Bu badireler de geçici bak inan.
Ya nereye vuruyorsun be?
Bir penaltı daha bekliyor Galatasaray.
Aa!
Aa!
O eliyle almış.
Lan sevgili bunu da vallahi billahi.
Ya ayıp ya, ayıp. Hakikaten ayıp ya.
Eliyle almış lan.
Vallahi ayıp ya, ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
İsmail bu penaltı değil mi sence?
Değil abi.
Harbi ayıp ya.
Bak vallahi delirmiş zaten ya.
Bak federasyon iyice çirkinleştiniz ya.
Kanka ona penaltı diyorsun, buna değil diyorsun yani.
Bak bu merkez hakem, merkez hakem kurulu iyice terbiyesizleşti. Bu hakemler ahlaksızlaştı. Rezaleti çıkmış bu işin. Adam elinden oynuyor ya.
Doğru.
Vermedi değil mi?
Ya adam elinden oynuyor, elinden ya. Ulan bütün Türkiye gördü be.
Şu anda
Yuh olsun size be.
şu anda ne desen haklısın. Galatasaraylar Galatasaraylar ne desen haklı.
Tu Allah kahretsin sizi be. Böyle maçın içine sıçarım. Dursun Özbek. Çek takımı lan sahadan. Çek takımı.
Abi niye VAR'a gitmiyorlar ya? VAR'a neden gitmiyor yani?
Çağır.
Çekin takımı sahadan.
Oğlum beş tane orada vardı hakem var. beş tane. Hepsinin önünde bilgisayar var. beş tanesinden bir tanesi çağırsa.
Ya bilerek oğlum kasıtlı ya Allah Allah. Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
beş taneden bir tanesi. Bir tanesi çağırsa yeterli.
Kasıtlı yapılıyor. Talimat almışlar. Galatasaray'ın önünü kesmek için talimat Ali Koç bitirmiş işleri. Ankara'da Ali Koç hepsini bitirmiş.
Oy! O da direkten döndü.
Oy! Dördüncü direk.
Direkten döndü. Yok böyle bir şey. İç direk mi dış direk mi? Hangi direk o?
Oğlum bu kaçıncı direk lan?
Baba gördün mü?
Olay yine Ali Koç'a bağlandı amına koyayım. Ben onu anlamadım. Bir an, bir anda işin Ali Koç'a bağlandı.
Bak siz bunu normal mi zannediyorsunuz?
Baba ama bugün de biraz baba baba bugün baba çok şanslısınız.
Niye Antep başka takımlara böyle oynamadı? Galatasaray'a prim var prim. Ya kardeşim bak açık söylüyorum.
Bu, bu maçta şanssız.
Ali Koç prim dağıtmaya başladı takımlara. Bak gayet açık söylüyorum ya. Allah
Ya dedem beş şutunuz direkten döndü. Tamam son konuda haklısın. O penaltı bence de verilmeliydi. Ama beş şut direkt ya. beş şut direkt. Lütfen ya. Lütfen ya. Ali Koç mu direkte ya? Ali Koç mu direkte ya?
Allah.
Ali Koç mu tutuyor topları?
Şanslısınız bugün, şanssız.
Alakası yok. Sen hiçbir takıma altı defansta oynadın mı bu sene?
Baba dört tane direkten döndü. Dört tane.
Ya o ayrı konu canım, o ayrı bir şey.
Onu da mı Ali Koç ayarladı?
Helal olsun Cengizhan abi.
Aha. Aa baksana kaçan gollere lan.
O abi adamın önünde kaç kişi kapatıyor var şut vurmasın diye. Yeminle ölümüne oynuyorlar ya.
Aa sarı kart verdi lan.
Sen, sen sinir stres yaptın, bırak baba ya. Rahat rahat bir maç izlemiyorsun ya.
Ya rahat maç mı izleyeyim? Manyak mısın lan sen? Geri zekalı.
Öyle değil o, o anlamda değil yani. Takma yani o anlamda.
Babam takmaz mı be oğlum? Babam delicesine Galatasaraylı.
Baksana saça boyu yok ya. Çıkamıyor ki.
Dakika altmış üç. Bir daha geldi Icardi.
Gol işte artık. Puh ya.
Aa! Şansa bak.
Allah'ım nerede offside'e kaldı yine arkadaş adam ya.
Tamam boş ver. Baba. Tamam boş ver ya.
Ya git şuraya ya Allah manyak koçu var.
Ben sendenim bugün, sinirlendirmiyorum bak.
Ya sevinmiyorum bile ya Allah Allah. Ya gol olsa da sevinmiyorum artık ya Allah Allah.
Sinirlendirmiyorum bugün seni. Bak.
Abi nasıl bir offside'e kalıyor adam bakar mısın ya?
Niye sevinmiyorsun anlamıyorum ya.
Sevinmiyorum.
Çok şanslı.
Böyle
Manyak.
Yemin ederim böyle bir şey yok.
rezalete sevinilmez.
Ben başka bir konuya değinmek istiyorum. Mümtaz Reis katılır mısın katılmaz mısın bilmem.
altmış altmış üç dakika olmuş gol atmamışsın sen böyle.
Tamam ben söylüyorum işte.
Kendi sahanda oynuyorsun.
Söylüyorum işte. Bence bugün Galatasaray büyü yapmışlar.
Ayda!
Ben söyleyecektim onu biraz evvel. Büyü yapmışlar.
Yo ciddi söylüyorum olabilir ha.
Ayda! Vodo dolusu Vodo!
Baba. Ceyhun abi döner mi diye soruyorum. Dakika altmış beş.
Döner.
Döner mi diyorsun?
Dakika, dakika seksene kadar umudum var.
Süleyman döner mi?
Burada biz herkes izliyor mu?
Evet.
Ali Koç başkanıma sesleniyorum. İşsizim. Lise mezunuyum. Beni Ford'a al.
<laughs>
Baba buradan döner mi?
Ya Allah aşkına Cengiz Hacı kırdırma. Şimdi kırdırma bak patlatıp kırarım şimdi ha.
Sen de abartma Cengiz.
Bana bir şey sorma ya.
Ya döner mi dedim?
Sorma bana. Dönerse de sokayım
Serkan! Serkant'ım eyvallah, sağ olasın abone olduğun için. Çok teşekkür ederim. Hadi bugün el birliğiyle seksen bakalım. Hadi bugün akıyor bugün maşallah. Serkant'ım eyvallah, sağ olasın. Yanlışlıkla abone oldum. Oh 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 ne güzel.
dönmezse de.
Haydi bakalım. Takip eden dostlarım size de çok teşekkür ederim. yirmi bin takipçiye çok yaklaştık. Hepiniz e, sağ olun, var olun. Çok az kaldı yirmi bin takipçiye vallahi.
Baksana lan santimle offside. Kara büyü bu, kara büyü. Ben sana söyleyeyim, buldum.
Yarı
Sen neden dün Serdar Dursun'la foto çektin? Dün değil oğlum, o çok önceden o ya.
otomatikmiş.
Ya bak bakın bu, bunu da kendinize ayarladınız ha.
Neyi?
Bu, bu, bırakın bu hikayeyi.
Yok yok baba harbi.
Aldatmayın. Ayağından top çıktığı zaman
Neyi diyor lan? Yarı otomatik mi? Offside şeyini mi diyor? Yuh artık be.
göreceğim onu ben. Ayağından top çıkarken göreceğim o çizgiyi ben.
Onu da mı Ali Koç yaptı ya?
Evet.
Kendinize ayarladınız onu siz.
Onu gösterme.
Sahtekarlık onun adı.
Onu, onu gösteremeyiz.
Hadi oradan uyanıklar.
Gaziantep yalnız bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi bak dokuz kişi.
Nasıl ya Samet Ayıp?
Nasıl kapanmış lan bunlar?
Açtığı yere bak.
Gol.
Ha Berkan açtığı yere baksana, Allah'ını seversen ya.
Hadi bir tane Mümtaz Reis için yapacağım. Bir tane kalkıyorum ben ayağa. Bir dakika dur.
Bir dakika keyfim abi.
Dur bir tane Mümtaz Reis için. Ben valla bugün Galatasaray'ın kazanmasını istiyorum harbiden.
Oğlum açacağız, açacağız.
Çünkü hak ettiniz baba.
Ya boş ver o hikayeyi anlatma bana.
Senin için ciddi söylüyorum. Kalkıyorum ben, ben kalkınca gol oluyor.
Avrupa Fatih'inden gol bekleyenler like.
Hikayeyi anlatma bana abi.
Kalkma ya, kalkma ya, kalkma ya.
Sıkı huyumu.
Yoksa ben sıçmam.
Gol işte be! Gol işte be!
Aaaa!
Wilfred Zaha.
Zaha be!
Ben ne dedim?
Zaha!
Ben ne dedim bak.
Zaha be! Yeter artık ya.
Ben ne dedim?
Niye kalkıyorsun ki?
Bak bu adam.
Yeter artık ya.
Bak. Bunu
Yeter artık be, yeter be. Yeter ulan.
Bu yaşattığınız stres sizi adamı bitirecek ya.
arkadaşlar
Yeter diyoruz.
bunu Mümtaz Reis için yapmıştım. Gerekirse kadrajdan çıkayım. Galatasaray kazansın lan bu maçı. Geldi mi?
Böyle koydular işte be.
Direkt
Böyle koydular.
Olmadı, gol olmadı Mümtaz amca.
Bana bak. Beşinci direk.
Adam şok oluyor ya.
Beşinci direk.
Nasıl bir kurtarış lan bu?
Ana.
Abi
İçeriden çıkmadı mı o ya?
Kaleciye bak, yemiyor lan.
baba direkten önce sonra kaleci çıkardı. Ne diyorsun bu duruma baba?
Ya oğlum dur bir dakika şimdi.
Baba.
Oha.
Direkten o ben sana söyleyeyim, yemin ediyorum kara büyü yapmış olabilir baba bu
Allah Allah.
Panter.
maçta.
Amına koy bunlar büyü mü yaptılar
<laughs>
ya?
Ne güzel sövdü lan.
Ulan büyü mü var bu işte ya? Ulan büyü mü yaptınız bize ya?
Beşinci direk. Çıldıracağım bir maçta beş tane direk.
Arkadaş yemin ediyorum burada büyü müyü var, bir bok var ya.
Oğlum beş tane direk olur mu lan bir maçta?
Bunlar büyü yapmışlar bizim takıma ya.
Koptu amına koyayım.
Aa! Icardi! Aa!
Ya Icardi sen de Allah.
Abi küfürden sonra bir
Cengizhan abi de Cengizhan abi de bipi küfürden sonraya koymuş ya amına.
Bir maçta beş tane direk.
Arkadaş yemin ediyorum burada büyü müyü var.
Beşinci.
Büyü mü yaptılar?
Ben sana söyleyeyim, yemin ediyorum kara büyü yapmış
Allah.
Baba bipin yerine bak.
olabilir bu maçta.
Amına koyayım, bunlar büyü mü yaptılar ya?
Yok abi daha ağır küfür ediyor.
Daha ağrı varmış, evet daha ağrı varmış.
Ulan büyü mü var bu işte ya? Ulan büyü mü yaptınız bize ya?
Beşinci direk. Çıldıracağım bir maçta beş tane direk.
Arkadaş
Oğlum videodaki bütün tahminler tuttu amına koyayım. Adam Zaha Barış gol atacak dedi, attılar. Cengizhan ayağa kalkacağım dedi, gol oldu. Kahin evi gibi. <laughs> Harbiden öyle.
yemin ediyorum burada büyü müyü var, bir bok var ya.
Kalecinin çenesine bak ya.
Oğlum beş tane direk olur mu lan bir maçta?
Bunlar büyü yapmışlar bizim takıma ya.
Aa! Icardi! Aa!
Ya Icardi sen de Allah'ım Rabbim ya.
Aa!
Dombili, Dombili o. Artık Dombili'den bir şey beklemeyin de Dombili gönderin ya. Tutmayın Galatasaray'da şu Dombili'yi ya.
Galatasaray geldi yine tehlikeli. Icardi penaltı verdiler mi? Bu dördüncü penaltı bekleyişi Galatasaray'ın.
Vermez ya, vermez. Ya vermez ya, vermez. Galatasaray düşmanı bunlar ya, vermez.
Bu dört oldu ha.
Bunlar Galatasaray düşmanı oğlum.
Offside yok.
Bence burada Icardi'ye sarı kart verilmeliydi bu arada.
Yok offside.
Heh, ben de onu
Burada İsmail,
Allah lan mı?
diyecektim.
burada İsmail bana diyor ki abi bırak sen de ya, her şeye sarı kart verilir mi falan ya.
Bak abi sen bak Berkan pozisyonu okeyim.
Atıyor oğlum adam kendini yere atıyor amına koyayım.
Berkan tamam ben de bak sonra bak cevap vermedim sana orada. Hani neyse dedim belki haklıdır dedim. Sonra izledim atağın öncesinde Icardi'nin ayağına basıyor adam. Icardi o yüzden düşüyor yere amına koyayım. Kendi yere falan atmıyor.
Abonman geldi İsmail.
Gördün mü benim dansı İsmail?
Tamamdır abi ben e, sükunete boğuyorum kendimi.
Hayır lan, şarkının dansını yaptım mal.
Tamam.
Şarkının dansını yaptım. Gandalf yapıyor ya, kafa sallıyor ya İsmail. Ya bilmiyor musun İsmail, her şey alınıyor kuzen ya.
Tamam abi.
Oho.
Adam ayağına
Tamamdır.
Bu Galatasaray ayağına falan basmıyor bu arada adam ya.
basınca niye takla atıyor ki onu anlamadım.
Bo boş yapma ya İsmail.
Ya. Tamam tamam abi tamam.
Oğlum adam balıklama atlıyor.
Adam dümdüz atlıyor kanka dostike.
Tamam. Tamamdır.
Bunu sen de biliyorsun.
Furkan Mert bir çift otuz altı numara ayak abonelik hediye etmiş. Eyvallah Furkan'ım, sağ olasın.
Offside yok. Bir dakika.
Penaltı.
Yok bir dakika bir dakika.
Arkadan itiyor bak şimdi, ele bak. Ele, eline bakın. Eline bak.
Abi açıp izlesene, izleyebiliyoruz zaten.
Ha oha! Sarı kartlar Icardi'ye.
Hadi atmış kendini bunu.
Sarı kart Icardi'ye.
Abi atmış kendini. Sadece ben söylemiyorum bunu.
Adamın
Mümtaz amca penaltı diyecek büyük ihtimalle.
adam da bilmiyor adama.
Ya federasyon diyecek.
Şerefsiz.
Yok bir şey, yok bir şey yok.
Sana helal olsun. Objektif Mümto, objektif Mümto, objektif Mümto, objektif Mümto.
Sarı kart Icardi.
Tabii doğru söylüyorsun.
Oğlum
Icardi!
Ben geçen sene
Gol işte oğlum. Hepinize girsin.
Ya bize niye girdi abi, yine bir şeyler giriyor sürekli bize ya.
Hepinize. Hepinize. Bu kaybedenlere de hepsine haşırt diye.
Yine durduk yere bir şey oldu bize ya.
Böyle girecek işte.
Ulan ne güzel vurdu Barış da ya.
Ya.
Oralarda kim çeviriyorsa onların hepsine.
Bak işte. Vurdu, Barış mı vurdu? Lan ne dedim? Zaha'yla Barış dedi.
Çok. Aa harbiden ha.
Zaha'yla Barış burada.
Vallahi Zaha'yla Barış dedi. Helal olsun sana.
Yemin ederim size helal olsun lan.
Abi ben-
Baba rahatladım diyorum sana ya. Gel öpeyim seni gel.
Bu dalavereleri çevirenlerin hepsine çakayım. Çakacağım onlara böyle çakacağım.
Geliyor bak geliyor.
Geldi Icardi kaçırdı.
Lan vursana lan.
<laughs> Mümtaz amca vuruyor.
Tete.
Oğlum ya Tete.
Ulan yüzde yüz neleri kaçırdı Galatasaray be.
Geliyor lan geliyor ayak. Profile tıkla. Çarka şeye tıkla, ayarlara tıkla, profile tıkla, oradan alıyorsun onu.
Yemin ediyorum on on olmuştu on on.
Icardi, Icardi.
Bir daha geldi Galatasaray. Ulan kaç tane şut çektiler? on
Evet geliyor geliyor, sana da geliyor.
Böyle koyarlar.
İşte gol.
Bu kurguyu yapanlara giriyor böyle açık diye.
Ben, kendimden korkmaya başladım.
Gol işte oğlum gol.
Böyle böyle böyle.
Abi yine bize ne oluyor? Ne terbiyesiz bir ortam ya.
Sabahtan beri üç bir diyoruz. Bak arkadaşlar yanlış anlamayın, Allah şahidim. Yalan söylüyorsam eğer saatini de kontrol edin. O maçtan sonra ayarlanmış bir şey değil bu.
Bak şu şuradan alıyorsun sen kurucu rozetini. <laughs> Yok bak buna bas. Şuna bas, ayarlara bas, şuradaki ayarlara. Profile bas. Buradan alıyorsun direkt.
Offside yok. üç bir. Bak
Abonesine yaptığına bak.
buradaki insanlar da şahit.
Kanarya kuşu kaç kaçtı kanarya kuşu. Üzgün süzgün.
Ben gidiyorum.
İsmini okumayacağım. Senin ismini okumayacağım. Terbiyesiz piç.
Offside'de otururum.
Emi Jirox mi?
Offside'de otururum.
Kanarya kuşu iddia oynamış Antep'in üstüne. Rezil oldu rezil.
Ya bitirdi yere bak ya.
Galatasaray öldü öldü dirildi.
Ne oldu kanarya kuşu ya?
Alınıyor alınıyor Arda.
Kazanmayı bildi.
Kanaryası.
Böyle denk gelmedi bize.
Arda bir hediye et bakın bana.
Ceyhun abi.
Ya arkadaş şu ayağından çıktığını göstersene ya. Niye bunu gösteriyorsun? ya?
Takip eden dostlar eyvallah, cansınız, sağ olun.
Kolonya
Hediye de yok abi.
Neyse sağlık olsun ya.
Bir dakika bir dakika. Genel bir maçı yorumlar mısın abi?
Bir deneseydiniz ya.
Son zamanlarda izlediğim en eğlenceli, en stresli, en enteresan maçtı. Ne diyorsun?
Sen Fener maçını izledin
İnandık ve kazandık. Başka hiçbir şey demiyorum. Antep sadece neden
Ya bu abi niye her hafta kumandaya konuşuyor ya?
Böyle takımlar Galatasaray'a
Bir sonraki Mümtaz amcaya gittiğimde mikrofon hediye edeceğim Cengizhan abiye ya, mikrofon.
Geldikleri zaman sanki
Ya beşte altılı
O şey mikrofonu var ya, sokak mikrofonu var ya Uğur.
Ee,
Ses çıkaran var ya, şarkı söyleme mikrofonu, ondan alacağım.
Ekolu.
oynuyorlar.
Ekolu aynen öyle.
Sebebi var bunun ya.
altı tane yedi, altı kişi yedi kişi defans mı olur ya?
Ya ben bunun bir sebebi var işte, onu arıyorum ben ya.
O defans göt.
Evet.
Oha oha ya, oha ya.
Evet, Mümtaz Bey, senin genel bir maç yorumunu alalım.
Bir de ben söylüyorum arkadaşım. Nedenini arıyorum ben.
Bundan sonra Antep'in önünden geçmem.
Fener
Antep'in hamamları.
on tane atabilecek e, fırsatı vardı Galatasaray'ın.
dört tane dire, beş tane direkten döndü.
Sadece beş tane
İnsaf ya.
İki tane net
El insaf ya.
Peki bana katılıyor musun?
İnsaf.
Büyü yapmışlar dedim. Katılıyor musun? Yapmış olabilirler mi?
El insaf ya.
Yapmış olabilirler mi?
Ben okudum bozdum.
Evet, son olarak baba son söz sende.
Son söz bende. Derhal ve derhal şey transfer. Derhal ve derhal. Sağ bek yok, sol bek yok, orta saha yok. Nerede bunlar? Nerede?
Mı gittiniz siz?
Ah lan.
Güzel ya ben.
Maç sonu İsmail Bakunen.
Bir de üç bir şey yapmadı ya.
on dört buçuğa Mümtaz Reis ne diyorsun?
İki tane yüzde yüz penaltı var. Hadi birini vermedim, biri yüzde yüz. Hiç tartışmam bile acaba mı diye. E kardeşim beş tane de direkten dönerse ya ne söyleyeyim? Okan, Okan'ın ne kabahati var? Okan <laughs> adam koyamıyor, adam yok. Fenerbahçe'de bir mevkide beş tane adam var. <laughs> Sok sok çıkar, sok sok çıkar. Biz adam bulamıyoruz. Sen bu adamı satacağın belli, göndereceğin belli. Sen bunu niye ayarlamadın, hemen getirmedin? Sağ
Evet abi ya, evet işte bu fark var da siz nasıl hala takılmıyorsunuz <laughs> kafayı yiyeceğim.
bek yok, sol bek yok. Orta saha yok. Hala kombine oynatıyor adam. Mecburi oynatıyor kombineyi.
Harbiden helal olsun ya. Harbiden helal olsun Okan Buruk'a yani.
Kombine oyna. Yok.
Direkten dönen toplarla alakalı büyü var mıdır? Ne diyorsun?
Oo neler var neler. Ondan sonra ben söyleyince şaşırıyorlar. Kardeşim Fenerbahçe'ye üçlü defansla oynuyorlar. Bize geldi mi altılı yedili defans.
Adanmışları açayım mı?
Tam tersi ama.
Açayım mı adanmışları?
Niye, sebep ne? Ben de bunun sebebini arıyorum. Bu kadar basit.
Tam tersiydi sanki.
Açayım mı adanmışları? Bak çok iyi videodur harbiden.